<clears throat> Tabii ki bugün bütün amacımız maçı kazanmaktı. Yani başka bir düşüncemiz yoktu. Çünkü geçen haftada beklemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Orada yapılan şeyler de oldu, bazı şeyler de oldu. Bizim arkadaşların yapmaması gereken, özellikle de Mustafa Yatabare'nin yaptığı şey. O da bizim için hakikaten bir sıkıntılı bir şey oldu. Ama bugün ne olursa olsun maçı kazanmak için her şeyi yapacak derecede hazırlandık bu maça. Ama maçın başında istediğimiz gibi oynayamadık. Ama benim en çok üzüldüğüm maçlardan bir tanesi oldu bu. Yani çünkü çok pozisyona girdik. Özellikle ikinci yarı çok pozisyona girdik. Ve onları değerlendirmemiz gerekiyordu. Maalesef değerlendiremedik. Son dakikalarda attığımız bir gol var. Ama e, baktığınız zaman e, istediğimiz futbolda özellikle ilk yarıda yoktu. Ama ikinci yarıda da gerçekten iyi pozisyonlara girdik. Yani onları değerlendirebilseydik e, rahatlıkla en kötü beraberlik veyahut da galip de gelebilirdik. Keşke ilk golü biz atabilseydik. Olay daha farklı olurdu. Çünkü baktığınız zaman ikinci yarı e, Kasımpaşa'nın belki bir iki, belki iki üç tane pozisyonu vardı öyle bize e, karşı. Ama onun üstünlüğünü yakalamıştık ikinci yarıda. Ama değerlendiremedik. Sadece her zamanki gibi e, beklenmedik goller yedik yani. Üzgünüz tabii ki ama önümüzdeki maçlarımız da, kritik maçlarımız da var. E zaten şöyle, e, bizim takımımız sezon başından beri sürekli şekilde e, maç oynuyoruz. Yani hem ligde oynuyoruz, hem Avrupa kupalarında oynuyoruz. Hem e, Türkiye Kupası'nda yolumuza devam ediyoruz. Onun için de tabii ki oyuncularımızda yorgunluk, bıkkınlık her şey olabilir. Tabii bazı arkadaşlarımızı da oynatamadığımız zamanlar oluyor. Onun için yani şu maç e, bizim için e, hayati derecede önemli bir maçtı. Ama dediğim gibi ikinci yarı kaçırdığımız golleri atamayınca maalesef bu skorla maçı bitirdik yani.
Kazandığımız için mutluyum. Ee, son oynadığımız iki dış saha maçında e, Kayserispor ve Ankaragücü benzer bir oyun olacağını öngörmüştük. Evet, benzer bir oyun oldu. E, bugün e, oyunun ilk bölümünde ortada geçen bir oyun. Oyunu oturtma çabaları her iki, iki takım açısından. E, daha sonra bir yirmi dakikalık bölüm, biz topa sahip olduğumuz anlar e, daha doğru e, yerleştik, daha doğru hücum ettik, birkaç fırsat yakaladık. Ama otuz beşinci dakikadan devre sonuna kadar Sivas takımının geriden uzun oynaması bizim takımımızın boyunu uzattı. Bu da e, bizde problemler yaşattı. E, orada Sivas takımı da e, birkaç fırsattan yararlanamadı. E, devre arası o iyi oynadığımız anları tekrar planlamak istedik. Ve e, oyunun e, ikinci yarısının başında yine Sivas daha derli toplu, daha etkin oynadı. E, bu kez e, bir format değiştirdik. Hafta içi de çalışmıştık bunu. E, önde topun bizde kalması, doğru yerleşmemiz gerekiyordu. E, karşılığında bir gol bulduk. E, sonra e, daha e, doğru oynayarak e, İkinci golü bulduktan sonra e, rakip Sivas takımının da oldukça etkili atakları vardı. E, bugün maç sıfır sıfır giderken e, Sivas golü bulmuş olsa onlar da kazanabilirdi. Onlar da çok büyük çaba sarf ettiler. E, bugün belki girdiğimiz pozisyonları gole çevirerek bugün buradan üç puan aldık. E, bu haftada önemli bir üç puandı bizim için. E, şimdi dört maçımız kaldı. dört gün sonra kendi sahamızda İstanbulspor'la oynayacağız. E, orada da e, bu ciddiyeti, bu mücadeleyi, e, bu arzuyu e, göstermek istiyoruz. E, o maçı da kazanarak e, daha güvende olmak istiyoruz. E, bugün e, hem Kasımpaşa hem Sivas e, bulunduğu yer, e, bulunduğu e, puan durumu e, uygun durumlar değil ama futbol böyle. E, bu sene e, çok değişik ritimsizlikler oldu farklı sebeplerle. Ama e, bu anları da yaşamak gerekiyor. E, şimdi kalan dört maçı e, kazanmak için uğraşacağız. E, sonra da gelecek yılımızı planlayacağız.